Ay 11 oldu. 11 Mart 2025. Saat 12, sahuru beklemedik ya. Boğaz öttü, şeker düştü Osman. Nerede kaldınız ya?
Gecenin 12'sinde mangal keyfi.
Abi, keyfimiz görüyor yaşayacağız Halil. Bak kayınçom ne güzel biberleri, tavukları pişiriyor. Eline sağlık İbo.
Afiyet olsun.
Bizim boğaz öttü mü gece saat 2-3 demeyiz.
Fark etmez ya.
Değil mi Halil?
Acıktım tabii.
Evet. Akşam kadar çalıştık gari ya. Siz Denizli'ye gidince bu iş bu saati kaldı. Osman'dan yüzüne, Osman'ın yüzüne. Değil mi?
Ben yedim ki.
Osman götürdü.
Osman götürdü size. Ben de aç kaldım ya.
Ben o şey yedim.
Şekerim düştü, şekerim.
Böber kızartmasını yedim.
He, şekerim düştü.
Marulu da yedim saate. Daha ne var?
Bugün sahuru erken edeceğiz Halil.
Aynen.
Yani şuraya badın edeyim dedim de tam beceremedim ya. Bak şimdi yarım kaldı.
Şimdi bir de mangalı yiyeceğiz. Halil ne yedi etti bilmiyorum da.
Arkadaşlar, sahuru erken yapmak isteyen varsa gelsin. Buyursun gelsin.
Evet,
Olukbaşı köyündeyiz şu anda.
Şimdi gelirler bak, yetmez bak.
Yeter o yeter, var daha çok.